Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte asla yağlı olmayan, yediğinizde iki tabak birden yiyebileceğiniz çok lezzetli patlıcan ve kabak yemeği tarifimi paylaşacağım. Fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle iki büyük boy patlıcan ve bir büyük boy kabağımı alacalı şekilde soyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi patlıcanlarımı ve kabağımı soydum. Şimdi e, bu şekilde parmak kalınlığında kesiyorum. Evet, kestiğim patlıcanlarımı kaseme alıyorum bu şekilde. Burası çok önemli arkadaşlar. Özellikle patlıcanlarınızı kızartırken yağ çekmesini istemiyorsanız bu şekilde tuzlu suda ıslatmak yerine tuzda on beş dakika bekletirseniz patlıcanlar suyu çekmemiş olacak ve kızartırken kesinlikle yağ çekmeyecek. Buna emin olabilirsiniz. Kabağımı da aynı şekilde doğradıktan sonra patlıcanların üzerine alıyorum ve diğer malzemelerimi doğramaya geçiyorum. Bir büyük soğanımı yemeklik şeklinde doğruyorum. üç adet orta boy domates. Bunu yemeklik şekilde doğramayacağım arkadaşlar. Direkt böyle yarım ay şeklinde doğrayacağım. Böyle dişe geldiği zaman daha lezzetli oluyor. Daha sonra sapını ve çekirdeklerini ayıklamış olduğum kırmızı kapya biberimi aynı şekilde uzun uzun doğruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımı iki kere sudan geçiriyorum. Bakar mısınız kara suyunu nasıl güzel çıkarmış. Evet, sudan geçirmiş olduğum patlıcan ve kabaklarımı böyle havlu kağıdının üzerine alıyorum ve bu şekilde kuruluyorum. Şimdi patlıcan ve kabaklarımızı kızartmaya geçiyoruz. Şöyle bir su bardağına yakın sıvı yağını tavama alıyorum. Yağımın kızdığını anladıktan sonra biraz tuz serpiyorum ki patlıcanlar yağ çekmesin. Bu ikinci püf noktası. Bakar mısınız, kesinlikle gördüğünüz gibi su kesinlikle akmıyor. Yani patlıcanlar kupkuru, asla sulu değil. Evet, burada patlıcanlarımı yağıma alıyorum. Patlıcanları çok fazla koymamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü eğer patlıcanları çok koyarsanız yağı soğutacak ve kızarana kadar patlıcanlar yağ çeker. Bir de yağın gerçekten kızgın olması gerekiyor ve çok fazla yağda tutmamamız gerekiyor. Hafif pembeleştikten sonra alıyorum gördüğünüz gibi.
Evet, patlıcanlarımı kızarttım. Şimdi kabaklarımı da aynı şekilde kızartacağım. Burada kabakları özellikle patlıcandan biraz daha kısa sürede tutmanız gerekiyor. Çünkü kabak patlıcana göre daha çabuk pişen bir sebze olduğu için yemeğin içinde erisin istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yağ eklemesi yapmadım. İlk başta koyduğum yağla kızartıyorum. Ee, şimdi de kapya biberlerimi aynı şekilde kızartıyorum. Bu aşamada iki diş sarımsağımı ekliyorum. Kızaran biberlerimi tabağıma aldıktan sonra yemeğimi hazırlamaya geçiyorum. Yemeğimizi soğanları kavurmadan yapacağız arkadaşlar. Öncelikle tavama kızartmış olduğum kabak ve patlıcanlarımı alıyorum bu şekilde. Daha sonra doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum her tarafına. Daha sonra kızartmış olduğum biberlerimi ekliyorum böyle. Daha sonra dilimlemiş olduğum domateslerimi gelişigüzel şekilde ilave ediyorum. Bir diş sarımsağımı küçük küçük doğruyorum. Bir su bardağına yarım yemek kaşığı domates salçasını koydum ve bu şekilde çırpıyorum. Çırptıktan sonra yemeğimin üzerine döküyorum bu şekilde. Bu yemeği özellikle ekstradan sıvı yağ eklemiyoruz. Evet arkadaşlar, tüm malzemeleri ekledikten sonra şimdi tatlandırma aşamasına geçiyoruz. Bunun için iki tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı pul biberi ve bir çay kaşığı tane çekilmiş karabiber ekliyorum ve iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekledikten sonra tenceremin ağzını kapatıyorum ve yüksek ateşte kaynayana kadar pişmeye bırakıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi yemeğim kaynamaya başladı. Bu aşamada orta ateşe alıyorum ve ağır ağır bu şekilde pişmesini sağlıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğim pişti. Bakar mısınız? Ay, çok güzel görünüyor gerçekten. Gördüğünüz gibi asla yağlı değil. Bakın. Bakın kesinlikle yağlı değil. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Hiç yağ kullanmadık. Siz de gördünüz. Sadece iki yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Ama inanılmaz lezzetli oldu. Bakın hem patlıcanlar hem de e, kabak çok güzel pişti. Bakar mısınız? Böyle diri diri olsun istiyorum. Çok fazla erisin istemiyorum. Bakın tam istediğim gibi oldu. Biberler falan. Gerçekten çok şahane bir yemek oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka bu şekilde yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. İnanılmaz lezzetli. Asla yağ çekmiyor. Asla ağır değil. İnsanı hiçbir şekilde baymıyor. Buna emin olabilirsiniz. Şöyle hemen sizin için tadına da bakmak istiyorum. Şöyle hemen suyuna banmak istiyorum. İnanılmaz lezzetli. Hem kızarmış patlıcan tadı var, hem de asla yağlı değil. Gerçekten bunu böyle iki tabak kesinlikle yersiniz ekmekle beraber diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte bu güzel kabak ve patlıcan yemeği tarifimi paylaştım. Dilerseniz bunu etli ya da kıymalı da yapabilirsiniz ama ben bugün etsiz yapmayı tercih ettim. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.